Selam dostlarım. P parmağı egzersizlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu derste sizlere yine üst 3 telde yapacağımız 3 farklı egzersiz göstereceğim. Bu egzersizler 1, 2, 1, 3 ve 1, 4 parmak egzersizleri olacak. Yine 12 perdede ve P parmağımızla bu egzersizleri yapacağız. Bu egzersizleri yapmak parmaklarınızın gitar klavyesine hakimiyetini arttıracak ve daha özgüvenli, sağlam şekilde tellere basmanızı sağlayacaktır. Bu egzersiz dersleri parmaklarınızın gelişmesi ve kuvvetlenmesinde etkili olduysa ve faydalı oluyorsa sizlere videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ilk egzersizimiz 1 ve 2. parmak egzersizi olacaktır. 1, 2, ondan sonra bir daha 1, 2, yani 4 defa çalacağız. 1, 2, 1, 2, aşağı indik. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sonra yine yana koyuyoruz. 2, 1, 2, 1. Sonra yine yana kaydık. 12. perdeye geldiğimizi varsayıyorum. Ondan sonra geri dönüyoruz yine. Yine bir önceki egzersiz derslerinde olduğu gibi ve tekrardan egzersizimizi sonlandırıyoruz. Tabii 12 perdede bunu çalışacağız. Ondan sonra 1 3. 1 3 1 3 1 3 1 3 1 3 1 3. Ondan sonra yana kaydık. 3 1 3 1 3 1. Ondan sonra yine 12. perdeye kadar geldik. Ondan sonra tekrardan geri dönüyoruz. Sonraki egzersizimiz 1 4 1 4 1 4. Ondan sonra yana kaydık. 4 1. Yine geldik 12. perdeye. Ondan sonra geri döndük. 4 1 4 1.
Bir de arkadaşlar bu egzersizlere çalışırken bastığınız notaları düşünün. Fa, sol diyez, fa, sol diyez. Diyelim geldik. Burada la, do, la, do. Aşağı indik re, fa, re, fa. Bunları düşünün. Mesela burada sol, mi, sol, mi. Yukarı çıktık. Re, si, re, si. La, fa diyez, la, fa diyez. Bu şekilde çalışırsanız gitarın klavyesi üzerindeki notaların da yerlerini öğrenmiş olursunuz. Evet dostlarım, bir egzersiz videosunu da geride bırakmış olduk. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.